Bugün daha sesli konuşmaya çalışacağım. Da inşallah karakter giderse. Bugün size oyundaki gizli yerleri göstereceğim. Ayı köyündeki gizli yerler. Yazıyorum işte bir şeyler. Yazarak da. Yerler. Neyse. Bakın şimdi. Buraya geldiniz ya. Burasındaki program yok fazla proyum işte. Neyse. Burada bunu böyle alıyoruz. Koca eve gönderme. Galiba. Neyse. Bakın. Şurada bir yer var ya. Oraya gireceğiz. Hop. Burada. Ondan sonra buraya geldik mi? Burada minik bir çıkıntı var değil mi? İşte. Dev çıka. Çıka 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 çıka. Chica işte bildiğimiz Chica. Arkamızdakinin dev hali. Oyunun sonunda bunda dev oluyordu ya. O hali. Oyuna yeni gelen beta beşte gelenler de varsa onları da göstereceğim. Ondan sonra ikinci yerimiz. Daha iyi görmeniz için böyle. Benim hani ilk videoma başladığım şöyle bir yer var mıydı? Vardı hani hatırlıyor musunuz? Şurada şöyle kapak fotoğrafım var. Bunun arkasındaki mağaraya gidiyoruz. Burada ya. Burada işte en köşeye yaslandık. Sonra şöyle dalıyoruz. Bu da bu ölmek imkansız. Burada böyle kardeşimizin yerine geliyoruz. Burada kardeşimizin notları yazıyor. Siz isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Şu kafesi ben bir türlü anahtarını bulamadım. Haritayı haritayı dik dik gezdim ve böyle yanlışlıkla kayboldum. Şu kafesin anahtarı oyunda yok arkadaşlar. O kafesi açmayı bulabilen varsa bulsun. Ben açamadım. Açamadığımın da kanıtı şeffaf değil. Bu oyunu bitirince içine morayı falan mı geliyor dedim, denedim de yok olmuyor arkadaşlar. Ben bayağı bir şeyler denedim. Hatta modlu da içine girmeyi bile denedim. O bile olmadı. Ondan sonra başka neresi var? Oğlum başka yer var mı ki? Bir dakika lan, harbi başka yer kaldı mı? Backroom sayılır mı ki? Ha doğru, tamam. Şuradaki evin içi açık. Ben de teorime göre burası karakterimizin evi. Böyle bir ev. Bu arada Easter egg videomda gösterdim şuranın altında ne olduğunu. Şu an üstünde durduğum yerde bir şey var ama ay, Easter egg videosu bundan bir sonraki video. Bu da aynı gün paylaşmışımdır. Burada Kaptan Usta var. Burada ay.
Burada ay, lan eve gir. Burada benim de büyük ihtimalle bir ara kullanacağım şöyle bir yer var. Yeşil ekran yeri. Buraya istediğimiz şeyi koyabiliyoruz. Kamera da var. Kameranın gibi. Buraya girip kamera modunu aldığımızda hiçbir şey olmuyor ama yani şöyle bir fotoğraf çek. Hep girip arka planıma koyup istediğimi yapabilirim. Neyse. Biz diğer yerleri gösterelim. Şimdi Backrooms'u göstereceğim. Backrooms gibi bir yer daha varmış diye duydum ama o galiba oyundan kaldırılmış. Buraya çıkmam. Buraya, bu ağacın üstüne çıkmamız gerekiyormuş. Bir dakika. Bu arada şu yanda sizde beta beş yazmıyorsa dur, o şurada. Bir dakika be. Anladınız siz. Ya. Lan niye yazmıyor bu kalem? Tam sarıyla yaz. Yazmıyor kalem. Neyse. Şurada ben şunun altında bir yer var ya. Orası işte. Buradan böyle yapmamız gerekiyormuş. Sonra vur. Böyle yapmamız gerekiyormuş. Burada bir sürü göbüş atlayışı yapınca bir şey falan oluyormuş. Da ben onu yapmayı beceremedim. Yapmayı becersem onun fotoğrafı olur. Böyle atladığımız. Lan niye olmadı? Bir dakika. Oğlum daha önce hep başarıyordum lan. Dikenlerin içine atlayarak dediğim. Dur ne? Oğlum gölge hatası var lan. <laughs> Bak bir hata da buldum hemen. Gölge hatası var ve orası boşluk olmasına rağmen karakterimiz ölüyor. Oğlum zorlaştırıldı mı lan bu? Heh evet. Böyle bloğun içinden geçtiğim zaman burada Backrooms'a geçiyoruz. İsterseniz şuradan ayı köyüne geri dön diyerek de çıkabilirsiniz. Burada, burada burası gerçekten de bildiğimiz veya ha, siz bilmiyor olabilirsiniz. Backrooms. Abi. Bildiğimiz Backrooms. Neyse. Bunu da gösterdim. Backrooms gizli yer sayılır mı bilmiyorum. Çıkış yolunda da Bing Bang Backrooms falan yazıyor da. Etrafta sizi izleyen siyah bir ayı var.
Şunları Türkçe'ye çevirir misiniz ya? Birisi şunları Türkçe'ye çevirsin. Yorumlar hani hepsinin Türkçesini yazsın gelsin. Öyle bir adam gibi işsiz var mı lan? Ha bu arada yeni güncellemeyle şuraya şöyle bir top resmi geldi. Buraya buradan top düdüğünü atarsak, düdük çalarsak buraya bu çarpıyor ve de burada <laughs> böyle bir bol sahası açılıyor. Neden Backrooms'ta siyah ayı çok mu futbol oynamayı? Neden Backrooms'ta bir tane böyle yer var bilmiyorum. Bir tane de yeşil yer vardı. Orayı bulamadım ama. Ben zaten Big Bang Backrooms yazısını arıyordum be. Ne uğraşıyor? Ben bir şeye bakıyorum, beş dakika bekliyorum. Tamam geldim. Kısa sürdü biraz. O yüzden karakter uyumadı. Abi geliyormuş taklidi yap. Kanka geliyormuş taklidi yap. Falan demeyin lütfen. Bu arada buranın arkasında bir tane heh, yeşil yeri de yanlışlıkla buldum. Ha, şöyle. İçeride bir tane böyle korkunç ayı var. Korkunç resim ayı. Ben gösteremedim. De modluda daha önce girmişliğim var. Modlu girilmeyen gir yerlere girmeyi sağlıyor vesaire. Da ben onu bozdum. Ve de o sıfırlanmıyormuş. Yani modlum artık yok gibi bir şey. Nerede lan bu? Ha. Burada mıydı? Evet evet galiba buradaydı. Ya neredeydi bu? Ha. Turuncu sınıf veli grubu. Ha mesaj geldi de siz onları umursamayın. Başkasına mı? Bakıp ne yapacağız? Ah neyse. Big Bang Backrooms yazıyor işte bir yerde. Oradan bir tane çukur var. Çukura atlayınca çıkıyoruz be. Oradan veya bunu da kullanabilirsiniz. Daha kısa. Bakın daha kısa bir şekilde çıktık. Bir de hazır bu videoya gelmişken skinleri de göstereceğim. Çünkü videonun süresi uzamalı. Hadi bay bay.